Arkadaşlar herkese selam. D X R P ön satış projesini konuşacağız. D X R P borsasının token'ı D X P token, yani D X R P token ön satışta sıfır nokta bir sent şu anda ön satış fiyatı var arkadaşlar ve sıfır otuz beşlerde listeleniyor. Net listelenme fiyatı sıfır otuz beş, listelenme fiyatı e, üstüne katarak ilerleyecek arkadaşlar. Burada da verilmiş zaten, bakın, e, otuz beşlere kadar yükselecek ön satış fiyatı ve otuz beş sentte listeleniyor. Akabinde bir dolarlara kadar da listelenme fiyatı öngörülüyor. Biz de bu videoda bunları ele alacağız. Projeye çok ciddi bir balina yoğunluğu var arkadaşlar. Balinalar projeye giriş sağlıyor. Sol-, e, Solid Proof ve CoinSult'tan ele alalım. iki milyar adet total arzı var. E, videoya geçmeden önce tabii ki de bahsedilenlerin hiçbir herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle açıklamalar ve yorumlarda daha fazla, e, ödül kazanabileceğiniz, satın alırken daha fazla token sahibi olabileceğiniz bir referans linki var. Referans linkine tıkladığınızda karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Gelen sayfada arkadaşlar yukarıda Join Presale demeniz gerekiyor. Join Presale dedikten sonra çıkan sayfada Connect Wallet diyerek MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonrasında ise arkadaşlar cü-, MetaMask cüzdanınızın içerisinde B N B varsa B N B ile satın alabilir. Ethereum'unuz varsa Ethereum'la ya da U S D T ile satın alabiliyorsunuz. U S D T'yi seçtikten sonra Tron'u seçip, e, şu şekilde Tron'u seçelim. Daha sonra diyelim ki almak istediğiniz miktarı yazdınız. Şöyle beş bin dolar yazdık. Diyor ki kırk yedi bin altı yüz dokuz adet sana D X P token veririm diyor. Referans kodu kısmı burası. Buraya arkadaşlar benim kodumu girdiğinizde daha fazla token sahibi oluyorsunuz. Ödüller oluyor. yüzde on beş bonus ödülleri oluyor. Daha sonrasında buradan buy dediğinizde arkadaşlar cüzdan adresi çıkacak. Çıkan cüzdan adresine, e, gönderim sağlamanız gerekiyor. Ne kadar dolarlık alacaksanız zaten burada yazıyor, bakın aşağıda göndereceğiniz tutar. Şu da cüzdan adresini şuradan da kopyalayıp arkadaşlar bu cüzdan adresine T ile başlayan bu cüzdan adresine T R C yirmi, e, gönderim sağladığınızda U S D T T R C yirmi gönderimi sağladığınızda ön satışa katılmış oluyorsunuz. Projenin fiyatı günden güne artıyor. Görmüş olduğunuz üzere on saat kaldı. on saat sonra yine ön satış fiyatı yükselecek arkadaşlar. Yani ne kadar erken alırsanız o kadar daha fazla kar elde etmiş oluyorsunuz. Bu şekilde ön satışa katılıyor. E, staking mantığı da var. otuz bir milyon şu anda stake, e, edilmiş tokenlar. yüzde on dört nokta beş A P R oranıyla da stake edebiliyorsunuz. E, proje listelenene kadar bu şekilde staking yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Elinize, e, satın aldığınız tokenları, elinizdeki tokenları daha fazla kâra burada sokabiliyorsunuz stake mantığıyla. Solid Proof üzerinden yüzde seksen Trustnet'i verilmiş ve kontrat adresleri de yine verilmiş. D X R P'nin CoinSult üzerinden de yine burada verilmiş arkadaşlar kontrat adresleri. E, B S C blockchain'i kullanıyor. Solid, e, Solidity, e, olarak geçiyor. Kontrat adresi yine burada verilmiş. D X P sembolü ve token adı D X R P token. E, D E X R P borsasının token'ı. E, merkeziyetsiz bir borsa kuruluyor ve bu borsanın token'ı arkadaşlar. Büyük bir proje. Şu şekilde zaten kontrat adreslerini de görebilirsiniz. E, Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Ön satışa katılmak isteyen arkadaşlar bizim referans linkimize özel ödülleri de almayı unutmasınlar. E, ayrıca benim de e, Boğa Sepeti'ne eklediğim bir ön satış projesi arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlardaki linklerle guide olarak satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında da listelenmesini bekleyeceğiz. Ben de Boğa Sepetime ekledim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça